Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yeni bir video ile yine beraberiz. Konumuz ne diye soracak olursanız, herhalde sorarsınız, bilmiyorum. Sosyal medya hakkında bildiğiniz gibi veya biliyorsanız eğer Twitch kapatıldı. Bir daha Kick diye bir şey vardı herhalde, o da kapatıldı galiba. Ama Kick'in açılacağı falan söyleniyor. Gerçi Twitch'in de tekrar açılacağı falan söyleniyor. İşte kapanma sebepleri arasında işte kumar oynatıldığı, kötü şeylere yönlendirildiği gibi, daha doğrusu kumarla ilgili mevzulara girdikleri için öyle söyleniyor. Çünkü Twitch'ten ben çok fazla anlamam. Twitch'de pek seyrettiğim de yok işin doğrusu. Şimdi tabii ki kapatılıp kapatılmaması birçok insanın umurunda da olmayabilir. E, takipçiler haricinde, daha doğrusu içerik üreticiler konusunda. Ama ben yine Twitch'ten Kick'in tekrar açılacağını zannediyorum. Neden? Çünkü bu kazançlardan, yani büyük kazançlar elde edenlerden veya küçük kazanç elde edenlerden devletin de bir vergi aldığını e, biliyoruz. Alıyorlar yani. E, yani yüz bin lirada yirmi milyon, işte on bin lirada iki üç milyon gibi vergiler alınıyor. Hani bazıları bunların vergi verilmediğini veya kaçak yaptığını e, zannetse bile öyle değil arkadaşlar. Birazdan anlatacağım onu size. Yani e, YouTube geliri, e, Twitch gelirini tam bilmemekle beraber aşağı yukarı yüzde doksan dokuz o da aynıdır. Şimdi tabii bu son zamanlarda sosyal medya hakikaten e, Twitch yayınlarını seyretmediğim için siz de yorumlarda yazın. İşte bu kumar olayları, bilmem ne olayları. E, yani Twitch'ten Kick'e çok fazla da böyle şey değilim. Ne derler ona, hakim değilim. Daha çok YouTube'la ilgilendiğimiz için bildiğiniz gibi ben YouTube'a içerik üretiyorum falan filan. Kafamıza göre. Şimdi e, tekrar açılacağını zannediyorum. Belki e, anlaşma yapılır. İşte kumar olayı belki e, yapılıyorsa eğer biraz daha aşağılara çekilir. Biraz daha değil, olayı kaldırılır, reklam artık neyse falan filan. Bir de şu var arkadaşlar, yani insanların e, yine bazıları bana da mesela aynı şeyi söylüyor. İşte millete kötü örnek oluyorsun, şöyle oluyorsun, böyle oluyorsun. E şimdi bunu söyleyen bana göre zavallı tipler, tamam mı? Angut takımı. E, şunu demiyor mesela. Şimdi normal ulusal kanallarda da e, bir sürü filmler var. İşte mafya olayları, e, ne bileyim ben, e, zinadır, bilmem nedir, ahlaksız mevzular. Bir sürü böyle diziler var.
Yani şimdi gençlere kötü örnek olunuyorsa burada da olunuyor. Ee, televizyonlarda da olunuyor. Ne yapacaksın yani şimdi televizyonları mı kaldıracaksın yani? Şimdi bu da bir ayrı bir saçmalık tabii. Şimdi geçen İstanbul'a gitmiştim. Bu saç ekimi konusunda bir doktorla e, görüşmeye gittik, Hamit Hoca'yla. Onun yanında da hatta ben şey çektim. E, bu şey vardı ya, ne diyorlar hani bir kadın, Polat ailesi di galiba. E, onların şeyi güzellik merkezi vardı. Orada ben bir hikaye attım. Bana birkaç kişi işte devleti soyanlarla e, sen birlikte misin hala falan filan ayağa, tamam mı? Şimdi geri zekalı sığır da yani bu sosyal medyada bir sürü beyni böyle yanmış, sik kafalı affedersiniz bir sürü insan var, tamam mı? Yani ben oraya gittim. O hocanın, e, Hamit Hoca'nın e, muayenehanesinin yanındaydı. Biz de orada gırgır olsun diye bir hikaye attık. Ha, buradaki mesele de şuydu. İçeride de sordum ben bunlar kapalı mı falan filan. Yani Hamit Hoca'nın elemanlarına. Dediler abi bir tanesini kapadılar dediler. Bir tanesine de kayyum atandılar. Hala çalışıyor falan. Şimdi baktım giren çıkan da yok. O Dilan Polat e, şey güzellik merkezi ayağı. Yok abi dedi, eskisi gibi değil dedi. Yani şimdi de eskiden dedi günde bin kişi geliyorsa şimdi dedi beş kişi anca geliyor dedi. Yani öyle görüyoruz falan filan dedi. Yani bu sosyal medyanın etkileri hakikaten demek ki çok da çok çok daha büyük oluyor. Yani Dilan Polat dışarıdayken dolup taşan, hatta iki tane vardı orada, dediğim gibi birini kapadılar, biri kayyumla devam ediyordu. Demek ki sosyal medyada reklam çok çok insanları etkiliyor veya algı olayı insanları aşırı derecede etkiliyor. Yani vatandaşın söylediğine göre çok da böyle hani durumu çok iyi olan e, insanlarda değil. Yani bizim insanımız biliyorsunuz yani bir şeyin reklamını veya moda olan bir şeye tak diye böyle e, şey olmaya on numaradır. Herkesin kültür seviyesine göre, zevkine göre e, değişken olaylar vardır. Yani eskiden biliyorsunuz mafya filmleri vardı. Millet hemen siyah ceket alıp giyerdi. İşte e, e, durumu iyi olan birine silah takardı. Yani sanki gerçek hayatta bunlar olabilirmiş gibi. Ha, gerçi oluyor ama e, çok çabuk da patlıyor birçoğu. Yani bu işin gerçek e, filmlerde böyle hani zevkli mevkli gözükse de e, e, gerçek hayatta bu böyle değil. E, adam atıyorum mesela birini vuruyor dizilerde. Cezaevine giriyor on beş sene on dakikada gelip geçiyor. Ama hayat dışarıda öyle değil yani. on beş sene ceza aldığın zaman e, ebeninkini görüyorsun bu arada. Yani bu algı olayı çok e, fazla. Ben bunu daha önce de videolarda ufak tefek anlatmıştım biliyorsunuz.
Yani millet e, moda olan bir şeye hemen böyle ben de yapayım havasında. Yani bu gerçek olur mu olmaz mı, ben bu işe uyar mıyım uymaz mıyım, ben yapabilir miyim düşüncesi hiç yok. Yani e, işte güzellik merkezi. Hani Dilan Polat bunun reklamını yaparken bütün kadınlar güzellik merkezlerine, hatta hatta erkekler bile, yani kırk yaşında elli yaşında adam burnunu düzeltiyor, kaşlarını çektiriyor, işte bilmem neler yaptırıyor falan. Bunları tabii ben bu sosyal medyaya girdikten sonra daha önce de diyordum. Yani ben hayatı tekrar tanımaya başladım. Yani ben bu sosyal medyaya girmeyip de e, bu kadar gezmemiş olsam yani böyle bir şeyi olamayacağını zannediyordum. Ama yine de tabii ki bu kumar olayları zaten Milli Piyango'da var. Tabii ki Milli Piyango insanı belki bitirmiyor. Ee, diğer kumarlar gibi. Yani her şeyden önce e, şunu mesela bu kumarı özendirmeden ziyade e, internette kumar oynanmasının engellenmesi lazım. Bunu hangi kanal yapıyorsa. Ama Twitch olur, ama YouTube olur, ama bir e, başka bir kanal olur. Bunun kesinlikle engellenmesi lazım. Mesela İzmit'te bu sanal kumar muhabbetine intihar eden arkadaş tanıyorum. Çok böyle aileleri dağılmış insanlar tanıyorum. Devletin bunlara e, önlem alıp bence bu tip şeyleri kesinlikle kapatması lazım. Yani bu tip yayınları e, engellemesi lazım. Ama tabii bir, komple bir platformu kapatmakla da olmaz. Ha şimdi bazılarınız şunu diyecektir. Hocam sen de işte bu işten para kazanıyorsun. Sen de kapanmasını istemezsin gibi. Ee, yani e, ya ben çok bir para kazanmıyorum. Ama e, kazandığımızdan da devlete de vergi veriyoruz. Artık her şeyi de böyle yasaklıya yasaklıya da bir yere de varılmaz e, bana göre. Ama dediğim gibi bu kumar olayı, işte uyuşturucuya özenti varsa en azından yani bu platform e, yöneticilerine anlaşıp o kanalların da kapatılması gerekir bence. Yani yayın yapan e, hesapların daha doğrusu bence kapatılmasına ben de destek veriyorum. Bir de ben eskiden hep şunu söylerdim. Bana derdiler işte hocam işte bu işten para kazanıyorsunuz. Şöyle parayı buldunuz falan gibilerine konuşulurdu. Yani ben o kadar parayı bulmadım işin doğrusu ama tabii bu Twitch yayıncıları, bazı YouTuber'lar bu işten hakikaten çok para kazanıyor. Kazananlar var. Hayatını sadece bu işe e, endekslemiş olan insanlar var. Ha ben kendi adıma öyle değilim. Ben emekliyim biliyorsunuz. E, emekli ol, e, tabii çok büyük bir para almıyoruz ama yani bu sosyal medya olmasa, yani çok da bir şey kazanmasam bile sosyal medya olmasa başka bir işlerde yapardım. Yine geçimimi e, Allah'a şükür e, iyi kötü idare ederdim her türlü.
Ee, işte dediğim gibi arkadaşlar, bir de diyorlar ki YouTube'da kapanır mı gibilerinden. Şimdi YouTube çok farklı bir hale gelmeye başladı. Hele hele bu son bir senedir benim bildiğim kadarıyla. Normalde haber kanalları bile e, artık YouTube'a girdi. Birçok eski ünlü spiker, haberci e, bu işlere girmeye başladı. E, gençlerin bilhassa, yani bunu biraz da biraz da siyasi olarak e, çoğu e, siyasilerin bunu çok isteyeceğini ben zannetmiyorum. Veya kapanmasına, e, kapatılmasına kim e, sebep olabilir? Yani kapatabilir. Hükümet, kanun, devlet, artık ne derseniz deyin. Çok fazla sıcak bakacağını zannetmiyorum en azından YouTube'a. Gerçi Twitch'te, e, Twitch'te, Kick'te açılır e, yüzde doksan da. E, ama YouTube haber kanalı olduğu için gençlere ulaşmak, ki bu son zamanlarda biliyorsunuz e, seçim var e, otuz bir Mart'ta. YouTube reklamlarına çoğunlukla bu belediyelerle ilgili reklamlar çıkıyor. Gençlere ulaşmanın e, en kolay yolu. Yani gençler şimdi evde oturup da bir haber seyretmiyor. İşte C N N, Habertürk, Fox, Mox neyse e, bunları seyretmiyorlar. Bu tip yerlerden kısa kısa videolarla e, insanları etkilemeye çalışıyor veya fikirlerini söylüyor. E, bu, bu tip kanallar. İşte ben de arada bir bu tip e, bazı mevzulara giriyoruz. E, işte Türkiye'de olan cinayetler, minayetler gibi, yani bizim haberciliğimizden bir kim çıkmaz da söyleme sahip. E, bu şekilde e, YouTube'un ben çok kapatılacağını zannetmiyorum. Ha, kapatılsa da yapacak bir şey yok. Ha, kapatılmaz da mesela kazanç çok çok aza düştüğü zaman e, diyelim ki elli bin lira kazanan bir adam eğer e, YouTube parayı azaltıp da beş lira kazanıyorsa bu işe de girmez. Kaldı ki mesela çok iyi seyredilen insanlar mesela beş yüz bin, işte attığı video üç yüz bin, bir milyon, iki milyon seyreden insanlar tabii iki üç milyon e, seyreden kazanır bayağı bir para da. Bunun yanında kameramanı taşıyor, insanlara yalvarıyorsun, işte video çekelim, gidiyorsun, geliyorsun, yol masrafı şu bu falan filan. Bayağı bir masraflı bir iş. Yani YouTube'da böyle e, tutulduktan sonra çok değişik insan. Hani şimdi beni bazıları eleştiriyor ya, yani eleştiriyor diye akıl veriyor yani. Veya öneri veriyor. İşte hocam şundan video çek, bundan video çek. Ya çoğu insan bu işlere girdiği için e, yani herkes bir havaya girmiş, tamam mı? Yani her e, kaç tane Türkiye'de tanınmış YouTuber var? Atıyorum on tane, yirmi tane, otuz tane. Bunlardan birer tane video çekersin, ikişer tane çektiğini düşün ki hepsinden de çekemesin. Herkes bir ayrı bir havada. Kendini bir e, sikim zannediyor birçoğu. Onun için girmiyor veya işte zararı olacağını, kendine zararı olacağını düşündüğü için girmiyor bu işe, bilmiyorum.
Ee, sadece bu işe endekslenmiş, yani geçimini sadece bu işte kazanan insanlar e, bu işte çok etkilenebilir. İşin doğrusu. Ee, YouTube'da da kumar oynandığı söyleniyor. Ben hiç denk gelmedim ama e, illaki vardır. Bunların da ben kumar konusunda engellenmesi taraftarıyım. Ee, dediğim gibi yani e, YouTube'un böyle çok e, engelleneceğini, erişim yasağı geleceğini ben zannetmiyorum. Çünkü bütün haberciler, e, Türkiye'de olan olaylar e, daha çok YouTube'dan duyulduğu için olay böyle arkadaşlar. Bir de e, devlet de bu işlerden vergi alıyor. YouTube olayından, işte Twitch'ten ne kadar alıyor, nasıl alıyor bilmiyorum. TikTok'tan aynı şekilde. Mesela şimdi onu da unutuyordum neredeyse. TikTok. Ee, mesela ufak bir küfür ediyorsun, hemen işte top, e, topluluk kurallarına aykırı diyor. İşte ben geçen mesela bir silahla atış ediyordum. E, onu kaldırdı, topluluk kurallarına aykırı. O da ayrı bir cins, tamam mı şey? E, TikTok. Bana göre bedava bir şekil. E millet başını götünü atıyor, elli türlü puşluk, ibnelik oluyor. E sen şimdi bilmem neye koyayım dediğin zaman vay işte topluluk ihlalleri. Ulan her tarafınız topluluk ihlali zaten mesela. Eee Şimdi arkadaşlar geçen e, hani vergi olayı falan filan dedik ya. Şimdi bu YouTube'a ben bunu tabii bilmiyordum. E, net bir bilgi de kimseden anlamadım. Geçen bana bir elli altmış bin lira bir vergi borcu çıktı. İşte yapılandırdık falan filan, ödeyeceğiz bunu. Yine bu YouTube'a giren, belki bilmeyen veya yeni giren veya yeni para kazanmaya başlayan insanlar e, şöyle bir şey var. Maliyeye gidiyorsunuz. E, sosyal medya istisna belgesi alıyorsunuz. Bize bunu demişler. Ben maliyeye de sormuştum. Muhasebecilere de sormuştum. İşte banka bunu kesiyor sizden. Otomatik demişlerdi. Evet kesiyor ama önce maliyeye gidip e, sosyal medya üreticisi istisna belgesi alıyorsunuz. Yani e, dümenden e, maliyeye kaydoluyorsunuz. Dümenden değil harbiden oluyorsunuz. Ondan sonra gidip bir hesap açtırıyorsunuz. Yarı ticari bir hesap herhangi bir bankaya. Bunun e, I B A N'ını verip o paraya yatıyor. E, o I B A N'a para yatıyor YouTube'dan. YouTube'a da tabii ki bildiriyorsunuz bunu. E, bunu yaptığınız için atıyorum on bin lira size yat, e, yattıysa bunun yüzde on beşini şak diye kesiyor devlet. E, geçen sene herhalde bir milyon dokuz yüz bin liraydı. E, bir milyon dokuz yüz bin lira kazanç elde ederseniz bir lira üstü de olsa bu sefer tam anlamıyla bir vergi e, mükellefi oluyorsunuz. Ama o şeye kadar yüzde on beş kesiyor. Biz de tabii çok bir para kazanamadık e, bu aralar ama e, yani YouTube'a girdikten sonra bunun cezası mezası herhalde altmış yetmiş bin lira. E, cezası değil de vade farkı, kılı yünü e, altmış yetmiş bin lira civarında. E, bunu da vereceğiz yani. Sonuçta biz onu zamanında tam raconuna göre yapsaydık da e, bu vergiyi verecektik. E, ama birden insandan çıktığı için tabii insan biraz böyle affedersiniz şu o beyni e, vajinalaşıyor yani. Ama bunu sike sike vereceğiz. Sonuçta kanun bu, nizam bu.
Hani demek istediğim burada devlet tabii para kazandığı için bu Twitch, Mivitch falan filan e, ben Türkiye'de erişim, devam bir erişim yasağı olacağını pek zannetmiyorum ama bu YouTube konusunda da e, çok böyle e, kapanacağını zannetmiyorum. Ha, YouTube bir karar alır da bazı ülkelerde veya dünyada neyse e, sistemi değiştirir. E, bütün hesapları siler, sistemi değiştirir veya çok çok az para verdiği zaman, yani şu anda kazanılan paranın üçte birini verdiği zaman birçok insan e, bu işleri yapamayacak. Neden yapamayacak? Çünkü ben mesela telefonu koyuyorum, çekiyorum. Ha, çok izlenmese de üç yüz beş yüz lirada kazansam sonuçta bir masrafım yok. Ama bu işe bayağı bir masraf edip video çeken insanlar var. E bu da tutup da yani adam bir videodan on bin yirmi bin lira kazanırken bu iki üç bin liraya düştüğü zaman e, masrafı zaten adamın on bin lira. Mesela bazen ben İstanbul'a gidiyorum. E, gidiyordum daha önce daha doğrusu. Şimdi de gidiyorum gerçi de. Yani gitmişim bin lira masraf etmişim. E ben bu videodan iki bin lira kazan-, kazanmam lazım ki bin lira kâra geçeyim en kötü. E şimdi bana YouTube o videodan veya kazandığım videodan beş yüz lira verdiği zaman küllüm zarar, o zaman da yapmayacağız. Ha ben yapar mıyım? E, Twitch, e, şey Twitch diyorum. YouTube hiç para vermese de ben bu işi yapar mıyım? Yaparım. Yani bu biraz bana bir alışkanlık halinde geldi. Gençlere öğüt vermek, bazen içimi dökmek gibilerinden. E tabi bu kadar çok ciddiye almasak da arada bir video yine atarız. Haftada en az bir tane atarım yine e, video. E şimdi bazıları da tabii yani biz bu işi para için yapmıyoruz, etmiyoruz diyen dangalaklar da var. Sikkafallar da var, tamam mı? Ya ne için yapıyorsun? Vatan mı kurtaracaksın ya? Ee, olay böyle. Hani haberciler bile bu işi yapmaz. Yani ciddi böyle haber spikerleri bile e, bırakır. Çünkü adam bir şey kazanmıyorsa yapmayacak yani, tamam mı? Olay böyle. E, ama her yani ben e, eskiden dediğim gibi ya sosyal medyaya e, hayatını endekslemiş, sadece bu işten geliri olan üç beş neyse insanların e, bir gün gelip e, yani bu işlerin değişebileceğini ben söylüyordum. Onun için ben hayatımı bu sosyal medyada adamış bir insan değilim. E, kapanır veya gider, her şeyin bir sonu var. Yani kapanması bir yana izlenmen olmaz. Yani bana mesela bugün birisi e, bir mesaj attı. E, bayağı bir e, takipçisi de var. Eski izlenmelerine bakıyorum. Çok iyi. Şimdiki izlenmeler sıfıra yakın. E, bana işte hocam video çekelim falan filan diyor. İşte bundan bir sene önce olsa beni siklemezdi bile. Bu işler böyle arkadaşlar. E, yani sosyal medyaya çok böyle kendinizi bağlamayın. Hayal dünyasına bağlamayın yani. Gerçek e, insan yaptığı zaman bazı hayaller kurabilir. Ben de kuruyorum. Ama bunu böyle bir saplantı haline veya böyle e, sizin hayatınızı kurtarabilecek şey gibi görmeyin. Sosyal medyadan para kazananlar için diyor. Yani çok para kazananlar bizi siklemez de. E, iyi kötü bu işten geçimini sağlayan insanların e, başka bir işlere de yoğunlaşmasını ben şahsen e, Öneriyorum. Ee, inşallah Twitch yayıncıları da ekmeğinden olmaz. Twitch tekrar e, devam eder. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kapat.